Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Meslektaşları bayram yaptı, o çalıştı. Arkadaşları, 1 Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla meydanlardaki törenlere katılırken Edremit Belediyesi'nde görevli bir temizlik işçisi ise sokakları temizleyerek çalışmaya devam etti. Balıkesir'in Edremit ilçesinde 1 Mayıs İşçi Bayramı kortej yürüyüşü ve miting sonrası Sadık Gürbüz konseriyle birlikte kutlandı. Edremit'te Vergi Dairesi önünden başlayan 1 Mayıs yürüyüşüne katılan sendikalar, sivil toplum kuruluşları ve siyasi partiler Baraj Caddesi ve Azerbaycan Bulvarı üzerinden devam ederek Şehit Hamdi Bey Meydanı'nda toplandı. Yürüyüşe ve kutlama programına Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan da eşlik etti. Meydanda yapılan saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından etkinlikler 1 Mayıs Tertip Komitesi Başkanı, DİSK Genel İş Edremit Belediyesi Baş Temsilcisi Ceyda Uzunkaya'nın konuşması ile başladı. Yapılan konuşmaların ardından alanda müzikler eşliğinde halaylar çekilip danslar edildi. Daha sonra sanatçı Sadık Gürbüz sahne aldı.
Gelenlere tahammülümüz yok. Buradayız. Alanları da, mücadeleyi de, dayanışmayı da, kız kardeşliği. K'ların iptal edilmesi için, yurtta barış, dünyada barış için, zeytinime, suyuma, dağlarıma dokunma demek için.
Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Milletvekili adayı Sayın
1 Mayıs İşçinin emekçinin bayramı.
Sizleri sınıfsız olacak.
Çağdaş Alkan ve tüm emekçilere. Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Gibi yanıyor esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Düşmesin bizimle yola. Evinde kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarca kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini. Şu güneşten düşen ateşe fırlat yüreğini.
Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Günlerin bugün getirdiği baskı, zulüm ve kandı. Devam etmez, ancak bu böyle gitmez. Sömürü devam etmez. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. Yepyeni bir hayat gelir bizde ve her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
İşçi sınıfının, emekçilerin, gençlerin, kadınların sesi, sözü, gücü hem dünyada hem de ülkemizde emeğin hakları için, adalet için, demokrasi için, barış için meydanlarda yankılanıyor. Ancak içimiz buruk, yüreğimiz ise hala yangın yeri.